Daha kadına soracaklarım vardı diyorum sana ya. Kadın ortadan kayboldu, gitti bitti işte bak. Bu işin içinde bir iş var diyorum sana, eminim.
Ah, yine başladık deli beller gibi bu işin içinde bir iş var diye. Ne iş varmış içinde Nil Hanım?
Kaza yerinde kadın çocuklarım var diyordu. Ağladı falan yani. Ama bak komşuları yok diyor. Demek ki Hülya yalan söylüyor.
Ee, ne olmuş yalan söylüyorsa?
E, e'si kadın yalan söylüyor işte. Allah Allah bak anlamıyorsun işte. E hangi hastanede olduklarını nereden bulacağız? Hadi buna da cevap ver.
Hallederiz.
Hadi bakalım.
Optikçim gördüğün gibi bizim de bağlantılarımız var. Yani istediğin zaman bunlardan faydalanabilirsin.
Kedi olalı bir fare tuttunuz. Helal vallahi.
Ya he Allah.
Hakan Şendör'ün odası ne tarafta acaba?
Bir saniye. Koridorda sağdaki ikinci oda.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkür etsene kıza yabani. Ben seni bugünler için mi yetiştirdim? Ha?
Bu oda mı?
Sağdan ikinci kapı o.
Merhabalar. Hülya Hanım'ın kocasının odası burası mı beyefendi?
Evet kızım. Doktor Hakan'a pansuman yapıyor şimdi. Siz biraz bekleyin, çıkınca girersiniz.
Öyle mi? Hülya Hanım nerede peki?
Bu kazayla ilgili sabah adliyeye gitmişti. Birazdan gelir herhalde o da.
Siz nesi oluyorsunuz Hakan Bey'in?
Ben mahallenin bakkalı oluyorum. Komşumu ziyarete gelmiştim. E, Hülya adliyede işim var deyince ben burada kaldım. Sevaptır, işleri görülsün. E, peki siz kimsiniz?
Ee, ben ablasıyım amca. Amca biz avukatız.
Ben avukatım, beyefendi değil.
Ne alakası var optik?
Ben Hülya Hanım'a bu kazayla ilgili yardımcı olmak için buradayım.
Allah senden razı olsun kızım. Durumları pek iyi değildi zavallıların. Hakan müzisyendir aslında ama işleri krize girmiş, bir şeyler olmuş, aylardır çalışamıyor.
Ha, kendisini dün uçurumdan ben kurtardım.
Allah senden de razı olsun.
Problem değil amca.
Hülya kızım anlatmıştı yaptıklarınızı. Hep kaza olur lanet yolda. Bundan iki ay önce de aynı yerde Hülya'ya araba çarpmıştı.
Aynı yerde.
Kaza mı? Gene şüpheli bir durum. Ben sana bu işin içinde başka bir şey var demiştim. Ya iki ay arayla aynı yerde kaza geçiriyorlar ya. Sence bu bir tesadüf olabilir mi?
Olabilir, niye olmasın ya? Dünyada takdir ilahi diye bir şey var.
Öyle değil işte bu işler. Bak böyle bakıyorsun. Büyük pencereden göremiyorsun. Yazık. Neyse yanında ben varım, çözeceğiz bu işi.
Allah'ım yarattım bari takip et bunu ne olur ya. Hülya Hanım merhaba.
Ah merhaba. Hayrola?
Merhabalar, tekrar geçmiş olsun Hülya Hanım. Ben Cem Bey durumu için rahatsız etmiştim sizi. Ee, Cem Bey aranızdaki meselenin mahkemeye uzamasını istemiyor.
Ha, çok geç. Davayı açtım bile.
Ya şey Hülya Hanım bir şey soracağım. Nasıl oluyor da eşiniz burada ölüm kalım savaşı verirken davayı açmakta bu kadar acele ediyorsunuz?
O adam benim kocamı öldürüyordu. Ortadan kaybolmasın diye hemen harekete geçtim. Ne var ki bunda? Ayrıca zenginler bu tür olaylardan çok çabuk sıyrılırlar.
Hülya Hanım, Cem Bey sandığınız kadar zengin birisi değil. Çalıştığı galeriye aitmiş o araba.
Gerçekten mi?
Ya.
Ha, o zaman benim istediğim tazminatı vermeye yanaşmayacak. E, bu durumda mahkeme vererek onu mahkum ettirmekten başka çarem yok.
Ha, siz tazminat istiyorsunuz değil mi?
Yani.
Pardon.
Ee, çok özür dilerim.
Efendim kardeşim. Heh. Ne diyorsun sen ya? Bir senede beş tane kaza ha? Ha? Tamam. Kanka sen şu kazaların krokisiyle bana şeylerini yollasana, raporlarını. Aynen. Hadi eyvallah.
Benim kocam müzisyen. En az iki ay iş göremez raporu var. Tabii ki de bir tazminat isteyeceğim. Hatta tüm hastane masraflarını da karşılayacak.
Tamam, bu durumu Cem Bey'le konuşuruz.
Vallahi hiç boşu boşuna yorulmayın. Çünkü ben kararımdan dönmem.
Dönersiniz. Yani kararınızdan dönersiniz demek istedim. Hülya Hanım, siz ve eşiniz bir sene içinde beş tane yaralanmalı kazaya karışmışsınız. Üstelik size çarpan bütün araçlar lüks ve son model. Takdir ilahi işte, gördün mü?
Bir de dün iki çocuğum var diye ağlıyordunuz. Nerede o çocuklar, ben hiç görmüyorum. Sizin çocuğunuz yok değil mi?
E, siz bunları ner- nereden biliyorsunuz?
Hülya Hanım, her şey çok açık. Mahkemeye biz bu durumu arabuluculukla çözmek istiyoruz diye dilekçe verin. Ben de sizin Cem Bey'le olan anlaşmanızı sağlayayım, tamam?
Anlaşmam ben kimseyle. Sonuçta o adam benim kocama çarptı. Ortada bir suç varsa bu suç benim değil, kocama çarpan adamın. Yani
Hadi bütün bunlar sizin tezgahınız değil, inanalım. Yani bu kaza raporuna göre tek suçlu Cem değil ki. Siz de suçlusunuz. Bak.
Ver bakayım şunu.
ne, neden ki yani, ne alakası var?
Çünkü bisiklet bir taşıttır. Cem Bey size çarptığında kendi şeridindeymiş. Yanlış şeritte olan sizsiniz. Yani bu durumda mahkemeye uzarsa bu iş tazminat alamayabilirsiniz.
Yani isterseniz ben size resmi şöyle büyüteyim.
iki yüz bin lira istiyorum, anlıyor musun? iki yüz bin lira.
Lan sen ne diyorsun, ben nereden bulacağım iki yüz bin lirayı? Ne diyorsun sen?
Ben, ben size söylemiştim, bu işi ancak mahkeme çözer.
Hülya Hanım, Hülya Hanım oturun bir dakika. Mahkemenin iki yüz bin liralık bir tazminat hükmedeceğinin garantisi yok. Ayrıca kaç ay süreceği de belli değil. Lütfen bir oturur musunuz?
Bu işi ancak mahkeme çözer. Ben gidiyorum.
Hülya Hanım, Hülya Hanım. Buyurun Hakkı Bey.
Kolay gelsin. İki dakikanızı rica edebilir miyim?
Tabii.
Buyurun.
Ne işi var onun orada? Ne yapıyor bu içeride?
Ee, bir arabuluculuk meselesi için bana yardımcı oluyor.
Demir.
Evet Hakkı Bey. Demir Bey buldu bana müşteriyi.
Allah Allah! <laughs> Hayret bir şey ya. Kafasına akşam saksı falan mı düştü bunun? <laughs> Neyse hadi kolay gelsin. Ha toplantıdan sonra odama gel.
Peki efendim.
Ya bana ne? Araba onun ya da değil, bu beni hiç ilgilendirmiyor. Biz burada mağdur olan tarafız.
Ya biliyoruz. Cem de bunun farkında.
Ya benim kocam ölümden döndü. iki yüz bin lira veremiyorsa bir şey vermeli, bir tazminat ödemeli. Olmaz öyle.
Tamam o zaman Cem Bey, bu iş fazla uzamasın. Siz ne kadar verebileceğinizi bir düşünün. Bir sonraki toplantıda anlaşmış olursunuz.
Ya Allah kahretsin. Ben ne kadar verebileceğimi bilmiyorum tamam ama bak. O mahkemeyi geri çekeceksin. Tek şartım var, o mahkemeyi geri alacak.
Tamam, şimdi siz de mahkemeye biz bu meseleyi arabuluculukla çözmek istiyoruz diye dilekçe verin.
Üf, anladım anladım tamam. Ama bu iş bir an önce çözülsün lütfen.
Tamam, tamam Hülya Hanım, tamam.
Ben gidiyorum.
Ha Hülya Hanım. Aynı hastanede konuştuğumuz gibi. Kolay gelsin, iyi günler. Şş, tamam rahat ol, bağlayacağız bir şekilde.
Abi madem suç bunların, ben niye tazminat ödüyorum ya?
Kendi iyiliğin için oğlum. Yani sen tazminatı ödemezsen bu kadın mahkemeye gider, kazadan da herkesin haberi olur.
Ben nereden bulacağım abi o parayı? Ha?
Ondan mı ben bileceğim? Ne bileyim, baban tefeci değil mi? Git ondan iste.
Abi bari sen deme ya. Sen gidip kendi babandan isteseydin abi tefeciye gidene kadar.
Doğru.
Sinirli değil ama böyle daha çok şaşırmış gibiydi.
Niye şaşırsın ki Allah Allah?
Ay bilmiyorum artık yani oğlunu yıllar sonra toplantı odalarında müvekkillerle iletişim halinde gördüğü için olmasın.
Acaba peder seni kovup işi bana mı verecek ha? Ah! Niye vuruyorsun ya? Aha.
Oo ne güzel ya. Rahat mı?
Bu ayı hala uyuyor mu ya?
Leş gibi kokuyor odam ya. Ayakkabılarını falan da çıkarmış. Bak siz dün bir bugün iki nasıl üşüştünüz benim hayatıma. Uyandır şunu hadi kaldır.
Fadime ablaya yumurta kırdırıp yemiş, hayatta uyanmaz.
Necmi. Necmi. Kalk.
Dur dur ben nasıl uyandıracağım biliyorum onu. Çisil ne haber bebeğim, nasılsın?
Aa Çisil. Ya bak vallahi aramıyorsun, sormuyorsun. Burada ofiste içim geçmiş benim de ya. Ay neredesin sen ya? Kanka bu nasıl şaka ya? Nerede Çisil hani?
Ya sen niye bu kadar uyuyorsun? Sen de şeker falan mı başladı? Hayırdır? <laughs>
Yo bizim ailede de hiç öyle şeyler yok da. Ya bu ananın bulamacından sonra benim üstüme böyle bir ölü toprağı geldi Demir. Yani kafamı kaldıramıyorum abi. Böyle elim ayağım kesik.
Başka türlü bu kokunun bir açıklaması olamaz zaten.
Hankuk.
Şey, ee, moruk, babam beni çağırmış. Bir bakayım ona, sonra gideriz. Sen takıl tamam mı?
Tamam.
Bunları da masaya koyma. Hayvanlığın da lüzum yok.
Bence de.
Ne ne a a
Ben bir daha bu odaya girmem. Temizleyeceksiniz burayı.
Allah.